Merhaba arkadaşlar, ben Murat Saygılı, Yozgat Sarıkayalıyım. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nde elektrik bölümü okumaktayım. Şu anda sizlere Yozgat Sarıkaya'da bulunan tarihi Roma Hamamı'nı tanıtmak üzere buradayız. Şu anda yanımda bulunan Mehmet Aygül Bey ile beraber burayı tanıtacağız. Mehmet abi, sizi bir tanıyabilir miyiz önce?
İsmim Mehmet Aygül, 1978 Sarıkaya ilçesi Bebek Köyü doğumluyum. Orta ve liseyi Sarıkaya İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim. Sarıkaya'da ikamet ediyorum ve ticaretle uğraşıyorum. Tarihe karşı da bir ilgimiz var. İlçemizde de böyle bir güzide bir tarihin bulunması da bizim dikkatimizi çekti. Gerek yerel yönetim, gerekse hocalarımızın araştırmaları sonucunda da az da olsa bir bilgiye sahibiz. Bunu sizinle paylaşmak bize zevk verecek.
Biz de memnun oluruz abi inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet. Başlayalım abi isterseniz kısaca tarihçesini şöyle bir tarihi yerlerimizi.
Sarıkaya malumunuz olduğu gibi gerek Osmanlı'da, gerek Selçuklu'da, gerekse diğer medeniyetlerde yerleşim yeri olarak bilinen ve bu medeniyetlerin de kalıntısının yoğunlukla olduğu bir şehir. Bunlara işte Hitit döneminden kalma Roma hamamı ile beraber aynı zamanda da Sarıkaya'mız bir höyükler cenneti. Yapılan kazılarda, yapılan araştırmalarda bunların kalıntılarına sıklıkla rastlıyoruz. Roma hamamının en büyük özelliklerinden bir tanesi de bir Hitit imparatorunun kızı için özellikle yaptırmış olduğu bir saraydır. Bu sarayın sadece şu anda günümüzde kalan kalıntıları bunlar olmakla birlikte aynı zamanda yoğun bir alanı, geniş bir alanı kapsamakta olduğu da arkeologlar tarafından bildirilmiştir ve aynı zamanda da antik tiyatronun da olduğu şu anda arkeologlar tarafından kazı sonucunda çıkarılacak ve inşallah turizme kazandırılacak.
Turizme. İnşallah abi.
Sarıkaya'mız daha önceden Hitit döneminde, Roma döneminde 7000 haneli, o günkü adı Opel olan bir şehirdi. Ama bugünkü ismi Sarıkaya olarak değiştirilmiş. Bu sarayın ise, hatta bu hamamın ise Roma hamamının ismini alması bir Roma imparatorunun kızına yaptırması. İran seferi sırasında bugün şu istikamete düşüyor. Sorgundan ordusuyla geçerken buradan bir sıcak suyun buharının çıktığını, hatta bir buharın çıktığını görüyorlar.
Evet.
Rivayet ola ki kızının sedef hastalığı ve çeşitli cilt rahatsızlıkları olduğu biliniyor. Daha sonrasında buraya geldiklerinde yerin altından herhangi bir gözle görülür bir şey, elle yapılır bir şey yapılmadan yerin altından tamamen kendiliğinden doğal olarak çıkan bir sıcak suyun boşa aktığını görüyorlar. Ve burada biraz ikame ediyorlar ve o ikame sırasında da kızı bu suya girer. Ve bir hafta sonra işte o yaraların kabuk bağladığını, daha sonra o kabukların dökülmeye başladığını, iyileştiğini, yani ciddi anlamda imparator kızının cilt rahatsızlıklarından kurtulduğunu görmektedir.
İyileştiğini yani.
Tabii o günün şartlarında, o günün doktorları da, hekimleri de buna efendim demek ki kızınızın şifası bu sudadır diyerek büyük bir sevinç ile aha şu görmüş olduğunuz burçları diktirir.
Evet.
Ve burayı sadece kızına has ya da saray ahalisine has bir hamam olarak yaptırır.
Ahalisine. Evet.
Daha sonrasında tabii ki burada kalmazlar. Tekrar kendi beldelerine giderler ama o günden bugüne Sarıkaya'mızda bu şekilde tarihsel bir kalıntı meydana gelmiştir. Ve bugünkü yerel yönetim bunu turizme kazandırmak için biraz sonra resimlerini ve videosunu alacağınız açılarda geniş bir alanı kaplayan antik tiyatro dedik ve geniş bir alanı kaplayan bir burçlar var.
Evet.
Bunlar çıkarıldığı zaman daha güzel bir şekilde ilçemize turizm alanında ciddi manada bir şey kazandıracak.
Daha güzel bir görünüm.
İlçemizin ayrı bir özelliği ise Sarıkaya'nın Türkiye'nin merkezi olması. Bu bizim yerel yönetimimiz tarafından, bugün Sarıkaya Belediyesi tarafından ispatlanmış.
Evet.
Türkiye'nin merkezinden, Türkiye'nin göbeğinden sizlere bu sunumu yapmak da ayrı bir zevk veriyor bize.
Evet. Evet. Abi şimdi o zamanki teknolojinin geri kalması, yani teknoloji yoktu yani o zaman da. Ya bu taşları, bu burçları işte nasıl yerleştirmişler, oralara nasıl koymuşlar bunları?
Onu ben şöyle söyleyeyim, şöyle izah edeyim. Sarıkaya'nın ayrı bir özelliği de höyükler cenneti olması demek demiştik.
Evet.
Şimdi tabii ki o zamanlar kepçeler, şimdiki greyderler yoktu ama
Evet.
O şehrin yöneticisi emir verdiği zaman atıyorum 1000 kişi toplansa bir kürek toprak atsa bir dağ yapar.
Evet öyle.
Tamamen omuz gücüyle, tamamen insanların kendi kuvvetleri ile meydana getirmiş oldukları bir tarihi eserle karşı karşıyayız.
Evet.
Bu eser o günün şartlarında harç yok, tuğla yok, efendim alçı yok ya da yapıştırıcı yok, hiçbir şey yok ama atıyorum bundan 700-800 sene önce, hatta 1000 sene önce yapılmış olan bir kalıntı bugün hala sapasağlam bir şekilde bugünün insanların da bir eser olarak ya da bir anı olarak, tarih olarak kalmış ve şu anda biz de onları temaşa etmekten ayrı bir zevk duyuyoruz.
Evet.
Dediğim gibi tamamen insan gücüyle yapılan, zaten o zamanlarda da böyle bir şeyin teknolojik imkanların sıfır olduğu bir dönemde ama bugünkü teknoloji ile yapılması çok mümkün olmayan eserler ülkemizde yoğun bir şekilde mevcut bulunmaktadır ki Yozgat da bunların içerisinde en önde gidenlerdendir. Hitit İmparatorluğu'na başkentlik yapmış bir yerdeyiz.
Evet.
Alacahöyük, Alişar ve Hattuşaş'a en fazla 60 kilometre mesafe uzaklıkta olmamız bizim o imparatorlukların eserlerini, onların hanlarını, hamamlarını, kervansaraylarını, onların yapmış oldukları yapıtlar bugün günümüze işte sizin gibi öğrencilerin araştırma hevesi doğurduğu ya da sizin gibi öğrencilerin araştırmak istediği eserlerle dolu bir ilçedir.
Evet.
Geçmişteki ismi Opel olan ama bugünkü ismi Sarıkaya olan Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi de tarihi güzellikleri ile dolu bir ilçemizdir.
Evet. Dediğiniz gibi yani çok güzel bir yer, yani tarihi açısından yani çok iyi bir yerlerdeyiz şu anda.
Suyun, bakın buradan Murat Bey suyun çıkış yerini görüyoruz.
Evet.
Farkındaysanız. Burada yaklaşık, ben bunu tamamen tahmini olarak söylüyorum, suyun akışını gördükten sonra aşağı yukarı saniyede 10 litre, saniyede 10 litre su, 10 litre akan bir suyla karşı karşıyayız ve bu su şu anda, isterseniz geçelim.
Yakınlaş.
Ve bu su tamamen
Sıcak.
sıcak.
Evet.
İnsanın elini yakar derecede sıcak bir su ya. Ve herhangi bir ısı kaynağı ile ısıtılmayan, tamamen yerin altından doğal bir şekilde ısıyla çıkan bir su.
Doğal.
Kendi kendine ısınan bir su. Yani yoksa bunu Mümkün değil.
Mümkün değil yani buradan boşa akıtmak.
Bu kadar suyu ısıtmak mümkün değildir ve bu aynı derecede tutmak mümkün değildir.
Evet.
Artı Sarıkaya kaplıcaları malumunuzdur. Sarıkaya kaplıcaları şu anda iki ayrı alanda hizmet vermektedir. Sarıkaya kaplıcalarımız çeşitli hastalıklara bugünkü mevcut geliştirilmiş tıp tarafından kabul edilmekle birlikte de aynı zamanda alternatif tıp olarak da kullanılmaktadır. Cilt rahatsızlıklarına, romatizmal rahatsızlıklara ki benim romatizmama son derece iyi gelmiştir.
Evet.
Beni tedavi eden bu sudur.
Doğrudur abi. Evet öyle.
O yüzden rahatsızlığı olan ya da böyle cilt rahatsızlığıyla mücadele eden arkadaşlarımızın Sarıkaya'ya gelmeleri, Sarıkaya'daki kaplıcalardan istifade, tabii ki faydalanmaları, istifade etmelerini ısrarla onların menfaati için tavsiye ediyoruz.
Gelmeleri, faydalanmaları.
Bugünkü yerel yönetim tarafından kazı çalışmaları yaklaşık 1-2 yıl içerisinde tamamlanacağı iddia ediliyor. 1-2 yıl sonra da inşallah turizme tamamen açılacak olan Sarıkaya Roma Hamamı ve Hitit harabeleri Allah izin verirse Sarıkaya'mıza ayrı bir güzellik katacağına inanıyoruz. Bizim çocukluğumuzda burası böyleydi. Bugün biz 35 yaşına geldik, hala böyle. Demek ki bizden önce de böyleydi. İnşallah bizden sonraki nesiller de aynı kalıntıları bizim duyduğumuz hassasiyeti duyarak, göstermiş olduğumuz hassasiyeti göstererek de kendilerinden sonraki nesillere bir miras olarak aktarırlar diyorum.
İnşallah. Evet. İnşallah.
Tekrar ediyorum. Sarıkaya'mız Türkiye'nin merkezidir, göbeğidir.
Evet.
Hitit İmparatorluğu döneminde Sarıkaya'mızın ismi Opel idi ve 7000 haneli bir şehirdi. Bugün 7000 hane demek aşağı yukarı 20-25 bin nüfusa tekabül etmektedir.
Evet.
Bugün de 25 bin nüfusa kayıtlı Sarıkaya ilçemiz belki nüfustan bir şey kaybı olmadı. Hane sayısı biraz daha arttı ama tarihi zenginliklerine son derece sahip çıkan ve önemseyerek onları koruyan ilçedeki insanlarımıza da ayrıyeten vasıtanız ile teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet Mehmet abi, yani buranın tanıtımıyla bizle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bir Hitit imparatorunun kızı için yaptırmış olduğu sarayı, hamamı bana tanıtma fırsatı verdiğiniz için ayrıyeten ben teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sizler de sağ olun.
Evet.